Türkmeneli'nin Partisi'nin kuruluşu münasebetiyle 30 sene geçinden sonra bugünkü tebrike geldik. Başkanı gördük ve üyeleri gördük, kadroları gördük, tebrik ettik. Zaten bu parti ki 30 sene önce kuruldu. Bazı döneminde, Saddam vaktinde, o kritik, o baskın vaktinde ki Türkmen davasına doğru sahip çıkan bir parti, temelli, doğru temeli olan bir parti ortaya çıktı 94'te güzelim Erbil'de. İyi çalışmalar, iyi çabalar çıktı bu partiden ve sağ olsun bu partinin müessislerinden ve kadrolarından ve mücadelecilerinden ve igit kahraman insanlarımız bu parti içinde paylaştılar. Herkese görevini bu partini kurdular. Ama 2003'ten de sonra aynen güzelim Kerkük'ün içerisinde bu parti işini gördü, faaliyetini gördü ve bürolarını da açtı Bağdat'ta ve Tel Afer'de. Ve 2004'te de seçime kalktı. O seçim çok önemliydi. Bizim Riyaz Bey kazandı o seçimde. 2005'te anayasanın yazısı var idir. İnanın ki Riyaz Bey ve Türkmeneli Partisi seçime katılmasaydı, anayasanın yazılan süresinde Türkmenler yok idir ve kaybederdik. Ve güzel maddeler de anayasada geçti. Mebadi ammede olsun, madde 4 olsun, madde 125 olsun ama yazıklar olsun madde 125 tanzim olmadı kanundan. O da siyasi bir konudur. Sonunda tebrik ederim canı gönülden Türkmeneli Milli Partisi'ne ve başta başkan kardeşimiz, kahramanımız Riyaz Sarı Bey ve özüden olan kadrolar ve üyelerine teşekkür ederim. Çok sağ olun.